Herkese merhabalar. Bu videoda şok olacaksınız. Bugüne kadar kimsenin söylemediğini söylüyorum. Bugüne kadar kimsenin dikkat etmediğine dikkat çekiyorum. Bu paraların değeri sizce size söylendiği kadar mı? Bu elimde gördüğünüz darphane madeni setinin değeri acaba, acaba size söylendiği kadar mı? Size müthiş, inanılmaz, akıl almaz bir katalog saçmalığını daha göstereceğim. Şok olacaksınız dedim. Şimdi başlıyoruz. Bakın. Bu elimde gördüğünüz bin dokuz yüz altmış beş yılı madeni darphane para seti. bin dokuz yüz altmış beş yılı darphane madeni para seti. Şöyle zarfı da var. Ben zarfından çıkardım. Yani videoyu çok uzatmamak adına. Bakın şunu da göstereyim. Şu zarfı. E, içinde diğer kartonları vesaire falan da var. Şu da yine içindeki kağıtlarından biri. Şimdi tam orijinal bir e, darphane e, madeni para seti bin dokuz yüz altmış beş yılı. Bu içinde gördüğünüzde altı tane e, bin dokuz yüz altmış beş yılına ait para. Şimdi bakın bu arada bu paralar çil kondisyonda. Onu da söyleyeyim, göstereyim. Hepsinin kondisyonu oldukça iyi durumda. Gerçekten hepsi çok güzel çil durumdalar bakın. Yani şöyle ekranı tekrar bir netleyeyim. Bakın. Hepsi çil durumda yani. Şimdi bakın bilgiye gelelim. Bilgiye gelelim. Asıl önemli olan kısım bu. Tabii paraların kondisyonu da önemli. Bakın. Şimdi sizlere malum bir katalogdan ismini veremiyorum. Burada da kataloğu açıp gösteremiyorum ama iki bin yirmi beş yılı kataloğu, bir para kataloğu. Türkiye'de çıkan bir para kataloğu. Şimdi o katalogdan size bu paranın bilgilerini söyleyeceğim. Bu paranın e, katalogda biçilen değerlerini söyleyeceğim. Bakın çok iyi dinleyin lütfen. Videoyu sakın kaydırmayın. Çok önemli bir hesap yapacağız çünkü burada. Bakın. Malum birçok kişinin elinde vardır bu katalog. Siz de açıp kontrol edebilirsiniz. Bunlar benim biçtiğim değerler değil. Onu da söyleyeyim. Direkt katalogdaki değerleri veriyorum. Şimdi bin dokuz yüz altmış beş yılı yirmi beş kuruş. yirmi beş kuruştan başlayalım şuradan. yirmi beş kuruş. bin dokuz yüz altmış beş yılı yirmi beş kuruş katalog değeri çil kondisyonu için yirmi beş dolar. Yani bu kataloğu çıkaran kişi bu para için bu paranın e, çil kondisyonda olanla yirmi beş dolar değer biçmiş. Bakın katalogdan söylüyorum, tekrar ediyorum. Bu benim biçtiğim değerler değil. Devam ediyoruz. Gelelim bir liraya. bir lirayla devam ediyoruz. bin dokuz yüz altmış beş yılı bir lira. Katalog değeri çil kondisyonu için yirmi iki dolar.
bin dokuz yüz altmış beş yılı iki buçuk liramız. Çil kondisyon. Katalog değeri otuz dolar. Bakın otuz dolar. Şimdi bu üç paranın çil kondisyon için katalog değeri yetmiş yedi dolar oldu bile. Bakın yetmiş yedi dolar oldu. Devam ediyoruz. Daha bitmedi. üç para daha var. bin dokuz yüz altmış beş yılı on kuruş. bin dokuz yüz altmış beş yılı on kuruş. Katalog değeri çil kondisyon için yedi dolar. bin dokuz yüz altmış beş yılı beş kuruşumuz. Katalog değeri çil kondisyon için dört dolar. Ve sonuncusu bin dokuz yüz altmış beş yılı bir kuruş. Katalog değeri çil kondisyon için iki dolar. Şimdi hesaplayalım. Bu altı paranın çil kondisyon için katalog değeri doksan dolar. Bakın ne bir az ne bir fazla. Küsurat falan da yok. Tam tamına kuruşu kuruşuna doksan dolar. iki bin yirmi beş yılı katalog değerlerini söyledim ben size. Arada yine tekrar ediyorum. Benim biçtiğim değerler değil. Ama katalog çıkaranın biçtiği değer bu. doksan dolar. Peki yine aynı katalogda gelelim. Böyle zarfıyla, içinde kağıdıyla vesairesiyle böyle bin dokuz yüz altmış beş yılı darphane madeni para setinin katalog değerine bakalım. yirmi beş dolar. Bakın yirmi beş dolar yazıyor. Bu da benim biçtiğim bir değer değil. Direkt katalogdaki bilgiyi paylaşıyorum. Ne bir kuruş az ne bir kuruş fazla ne küsurat var. yirmi beş dolar. Şimdi bir dakika ya. Bu nasıl bir saçmalık? Bu nasıl bir tuhaflık? Bu nasıl akıl almaz acayip bir şey? Ya dalga mı geçiyorsunuz? Dalga mı geçiyorsunuz? Aklımızla mı oynuyorsunuz? Bakın bugüne kadar bunu söyleyen kimse olmadı. Bugüne kadar buna itiraz eden kimse olmadı. Bugüne kadar bunu anlatan, uyaran kimse de olmadı. Şu an ben açıklıyorum. Bugüne kadar yani yıllarca bütün mezat şirketleri de bu fiyat doğrultusunda devam etti, satış yaptı ve alanlar da bu fiyat doğrultusunda alım yaptı. Nasıl bir zarar ettiniz biliyor musunuz? Nasıl bir zarar ettiniz? Kimse bunun farkına varmadı. Kimse buna itiraz etmedi. Kimse bunu sorgulamadı. Şimdi sizlere anlatıyorum. Şimdi bu altı parayı çil kondisyon tek tek satarsanız veya alırsanız diyelim artık. Tabii alış satışta ufak farklar olabilir. O başka. Ama biçilen değerden bahsediyoruz burada. Şimdi ben bu poşetten bu parayı kessem, çıkarsam, koysam bu altı tanesinin tek tek değeri doksan dolar. Ama bu şekilde böyle zarfıyla vesairesiyle çil kondisyon böyle hazır yirmi beş dolar. Öyle mi? Bunu aklınız alıyor mu sizin? Bunu aklınız alıyor mu sizin? Bu nasıl bir değer biçme ya? Yani Allah aşkına soruyorum, bu nasıl değer biçme? Mantık bunun neresinde? Matematik bunun neresinde ya? Bu olacak şey mi ya?
Ve bu darphane setlerini böyle ucuza satanlar da işte bugüne kadar çok değerin altında çok ucuza sattılar. Çok ucuza sattılar. Ki mezatlarda bunlar on on beş dolara falan bile gidebiliyordu yani. Ki yurt dışında da sistem bu. Orada da maalesef kimse sorgulamıyor. Kimse sorgulamıyor. Yurt dışında bu gördüğünüz böyle darphane bin dokuz yüz altmış beş yılı çil kondisyon para setleri orada bile beş, on, on beş dolar civarı satılıyor. Kim kime yani. Fiyatlar bu ama on beş doları geçmiyor. Hatta çoğu zaman olmuyor bile. beş dolarla on dolar arası diyebiliriz. Arada da işte on beş dolar falan. O, o civarlarda yani o kadar. Ya nasıl olur bu ya? Çünkü herkes, dünyadaki maalesef herkes koyun gibi hareket ediyor. Koyun gibi. Kimse sorgulamıyor. Kimse, kimse bakmıyor. Kimse düşünmüyor. Kimse araştırmıyor. Ha, katalogda böyle yazıyormuş, böyle diyor. Ya biraz kafayı çalıştırsanıza. Tabii ben, ben ne yaptım? Ben bugüne kadar bu setlerden bolca topladım. Elimde bolca var. Buldukça aldım. Senelerce aldım. Yurt dışından da aldım. Yurt, yurt içinden de aldım. Yurt dışından da aldım. Ve şu anda anlatıyorum sizlere. Uyanın artık, uyanın. Bu olacak şey mi hiç? Anlayabiliyor musunuz bunu? Ha? Yani kim bunları bu şekilde satmak ister ki? Kim bu şekilde satsın bunu? Katalog değeri yirmi beş dolar değer biçilmiş. Ya çıkar kardeşim, bırak bunları, at zarfı marfı da. Tek tek sat, doksan dolar ediyor. Hatta zarfı da ayrı sat yani, bırak yırt at dediğimi, atma. Bunlar da para. Yani içi boş da olsa bunları bile satarsınız vallahi. Darphane madeni para zarfı dersiniz. E, kağıdı, kartonu, osu busu bunları da satarsınız. Satılıyor zaten yani. Bunlar da satıyor. İçi boş bile satarsınız bunları da. Ma, e, hatıra paraları nasıl sertifikaları ayrı satılıyor? Sırf kağıdı, kartonu. E bunları da satarsınız. Şimdi bu parayı işte böyle zamanında on dolara, yirmi dolara satanlar, beş dolara, on dolara satanlar büyük zarar ettiler. Nasıl akıl almaz bir şey bu? Nasıl saçma bir şey bu? Ya, ya. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bakın. Hani bu yanlışlık yapılmıyor. Yani yanlışlık yapılmıyor derken bu oraya yanlışlıkla yazılmış bir şey değil. Hani karıştırılma falan olmamış. Niye biliyor musunuz? Bakın iki bin yirmi dört kataloğuna bakın, yine aynı durum var. iki bin yirmi üçe bakın, iki bin yirmiye bakın, iki bin on sekize bakın, iki bin on dörde bakın. Hangi yılına bakarsanız bakın hepsinde aynı. Paraların tek tek değerleri böyle set olduğundan e, çok daha fazla. Yani setin değeri, e, set yani içindeki tek bir paranın değeri, size öyle söyleyeyim. Bütün tarihlere bakabilirsiniz kataloglarda, hiç fark etmez. İçindeki tek bir paranın değeri şu altı taneli olduğu setten daha fazla değer biçilmiş durumda. Evet. Elinizdeki eski kataloglara çıkarın bakın. bin dokuz yüz altmış beş yılı şu altı tane paranın çil kondisyon değerine bakın. Sonra yine aynı katalogdaki E, para setlerinin, darphane para setlerinin olduğu bin dokuz yüz altmış beş yılının e, olduğu yere bakın. bin dokuz yüz altmış beş yılı madeni darphane para setinin değerine bakın. Yine böyle akıl almaz saçma bir fark var. Evet. Bu paraların her birini tek tek satışa koyarsanız ya da her birini tek tek almak isterseniz doksan dolar veriyorsunuz. Ama böylece böyle toplu bir şekilde darphane seti olarak böyle zarfıyla vesaire mektubuyla alırsanız, şöyle mektubuyla vesaire zarfıyla, o zaman yirmi beş dolar. Kardeşim almayın o zaman tek tek. Ha? Değil mi? Tek tek almayın da tek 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 almayın tabii. Tek tek almayın. Böyle almaya çalışın. Ama satarken de kime bulup satacaksanız e, böyle satmayın. Tek tek satın. Ya müthiş saçmalık ya. Resmen dalga geçiyorlar ya. Böyle bir fiyat biçme, böyle bir değerleme olabilir mi ya? Evet. Umarım uyandınız. Farkımız farkımızdırın farkı bu. Farkımız farkımızdırın farkı bu. Ve bana soruyorsunuz. Yani bana soruyorsunuz. Abi hangi kataloğu alalım? Hocam hangi kataloğu tavsiye ediyorsunuz? Hiçbirini tavsiye etmiyorum. Hiçbirini almayın. Alırsanız ne olur? Alırsanız ne olur? İşte bu paraların her birinin tek tek değerini hesapladığınızda değerine doksan dolar derler. Ama bu şekilde böyle darphane e, seti olarak böyle işte zarfıyla vesaireyle almaya kalkarsanız da yirmi beş dolar derler. Böyle akıl almaz saçmalıklara maruz kalırsınız. Eğer kataloglara bakarsanız, eğer katalog fiyatlarını referans alırsanız, eğer katalog fiyatlarıyla hareket ederseniz böyle saçma durumlara maruz kalırsınız. Böyle kazıklanırsınız, böyle para kaybedersiniz. Ve yeri gelmişken şunu da söyleyeyim. Bakın. Benim videolarda biçtiğim değerler de kanun değil. Bakın yani dünyadan da bahsediyorum. Dünyada da her birçok ülkenin e, katalog çıkaranı var. Yani birçok paraya veya pula değer biçenler, katalog çıkan, katalog çıkaran e, filatelist ve nümismatlar var. E, birçok ülkenin para kataloğu çıkıyor. Kağıt paralar, madeni paralar vesaire fark etmez. Yani herkes değer biçiyor. Değer biçen çeşitli kişiler var. Ben de kendim değer biçiyorum. Fakat ne onların biçtiği değerler, ister pul ister para olsun konu, ne benim biçtiğim değerler tabii ki kanun değil. Tabii ki kanun değil. Bunun makul bir aran, makul bir oranda, mantıklı bir oranda biraz aşağısı da yukarısı da olabilir. Kendi biçtiğim değerler için söyleyeyim şunu. Yaklaşık yüzde beş ila yüzde on arasında. Bakın yüzde on gibi bir aşağısı ve yukarısı kabul edilebilir. Zaten videolarda ne diyorum ben? Videolarda ne diyorum? Mesela bir, bir paranın değerinden bahsediyorum. Diyorum ki değeri bin lira civarında. E bin lira civarı ne demek?
Yani bin lira civarı, yani bin elli liraya da alabilirsin, bin yüz liraya da alabilirsin. Yani yüz lira fazlasını verip alabilirsin. yüz lira fazlasını verip aldın diye eyvah büyük zarar ettin, eyvah kazıklandın falan, dolandırıldın diye bir durum söz konusu değil. yüz lira fazlası verilebilir, yüzde on. Okey, makul bir oran. bin lira civarı demişim zaten. Yani bin yüz liraya alırsın. Yani çok istediğin bir şey, çok arayıp bulamadığın bir şey, iyi denk gelemedin, baktın herkes fazlaya satıyor falan. Hadi belki işte yüz elli lira falan olabilir. Yani yüz yüz elli lira hadi tamam. Ama kalkıp da bin üç yüz bin dört yüz lira verme yani. bin lira ortalama değer işte bin lira demişim, bin lira civarında demişim. Kalkıp da ona bin üç yüz lira verme, üç yüz lira fazlasını verme yani. yüzde otuz, yüzde otuz beş, yüzde otuz fazlasını verme. Böyle bir şey yok yani. O zaman işte evet pahalıya almış olursun. Veya ne diyoruz? bin lira civarı. Ne demek bu? Satmak istiyorsun diyelim ki. dokuz yüz lira verdiler. Ya sat. Sat yani. dokuz yüz liraya satılır. Bir değer biçmişim ben. Bir şey göstermişim. Demişim, demişim ki bu paranın değeri yaklaşık bin lira civarında. Tam dokuz lira, dokuz yüz lira veriyorlar. Sat dokuz yüz lira yani. Dolandırılmadın, kazıklanmadın, aldatılmadın. Merak etme, dokuz yüz lira kabul, kabul edilebilir bir şey yok yani dokuz yüz lira. Hani çok satmak istiyorsan sekiz yüz, sekiz yüz elliye bile satabilirsin veya yani. Hani sekiz yüze satma, bekle derim yani bak hatta. sekiz yüze satma. Ama yüz elli lirada inilebilir mi? Satmak istiyorsun illa, müşteri bulamadın, alıcı bulamadın. sekiz yüz elli lira veriyorlar. Ver ya yüz elli lira yani. yüz elli lira daha aşağısını kabul ediyorsan verebilirsin yani. Büyük böyle bir problem, bir sorun değil yani. Eyvah zarar ettim, kafamı duvarlarda parçalayayım diye bir şey yok. Anlat, anlatabildim mi? Değeri bin lira civarı demişim. Ne olur bu? Tabii ki alan ucuza almak isteyecek yani. bin lira vermeyebilir size. dokuz yüz lira veren var ama ver. Ama sekiz yüz verme yani. sekiz yüze verme derim bak. Yani iki yüz lira inme. Ama işte çok ihtiyacın varsa belki sekiz yüz elli olabilir yani. yüz elli lira belki oynatabilirsin aşağısı. Almak istiyorsan da, bulamıyorsan da, fiyatlar hep fazlaysa falan, bir önce almak, sahip olmak istiyorsan ne olur? bin lira dediğimi bin yüz liraya alabilirsin. Bu kadar. Yani yüzde on aşağısı da yukarısı da olabilir. Zaten ne diyorum? bin lira civarı demişim. Ya da diyorum ki işte değeri yaklaşık beş yüz altı yüz lira civarında. Ya da değeri bin bin iki yüz lira civarında diyorum. Gibi. Yani onu da söylemiş olayım. Kimsenin biçtiği değerler bir kanun değil. Benimkiler de değil, başkalarınki de değil. Ama benim söylediğim değerler bir mantık çerçevesinde ya. Paranın nadirliği, bulunabilirliği, e, yani baskı adedi, sonrasında kalanlar, dünya piyasasındaki ortalama bir değer, müzayede fiyatları, e, bir talep, alıcıların buna gösterdiği ilgi vesaire. Yani işin içinde bir sürü şey var. Ve bulunabilirlik, nadirlik.
Bunları işin içine katarak söylüyoruz. Yoksa herkes bir değer biçer yani. Ben bin lira demişim, sen kalkar dersin ki ya bana göre bir lira etmez dersin. Atarsın odun sobasında yakarsın paranı. Ya o da senin bileceğin bir şey. Ne yapayım yani? Ya da ben bin lira eder demişim. Sen diyorsun ki olur mu ya bin lira çok az. Bana göre bu en az bir milyon eder diyorsun. İyi de sen kimsin, neye göre değer biçiyorsun? Yani herkes bir şey diyebilir, o başka. Ama biz bu işe senelerimizi verdik. yirmi seneden yirmi seneye geçti yani. yirmi seneye geçti yani otuz, otuzuncu otuz senemize yaklaşacağız az daha ya. Yani biz bu işe senelerimizi verdik. Biz bu işi profesyonel bir şekilde yapıyoruz. Yani bu yüzden değer biçebiliyoruz yani. Bu yüzden değer biçebiliyoruz. Nadirliğini biliyoruz, baskı adedini biliyoruz, bulunabilirliğini biliyoruz. Vesaire vesaire. Bir değer biçiyoruz. Ama dediğim gibi kanun değil tabii ki. Yani hiç mi aşağısı oynamaz, hiç mi bir, bir kuruş da aşağısı da yukarısı da verilmez mi diye bir şey yok. Tabii ki verilir. Civarı demişiz, ne olur? İşte makul bir oran, aşağısı da olur yukarısı da olur. Ama, ama böyle bir saçmalık olamaz. Yani bakın şu iki buçuk liranın şu, şu iki buçuk liranın çil katalog değeri otuz dolar şu an. Şu iki buçuk liranın tek para ya, bak tek para. Şu gördüğünüz bin dokuz yüz altmış beş yılı iki buçuk liranın iki bin yirmi beş yılı katalog değeri otuz dolar. Ya o zaman bu set nasıl yirmi beş dolar oluyor kardeşim ya? Ha bu, bu set nasıl yirmi beş dolar oluyor? Var mı bunu açıklayabilecek olan? Şunu da söyleyeyim. Şimdi diyorlar ki bu e, para setinin, bu e, para setlerinin e, adet, satış adedi belli değil. Bazılarınki evet belli değil. Bu bin dokuz yüz altmış beş yılı madeni darphane para setinin e, adedi belli değil. Ama ne kadar çok olursa olsun ne fark eder? Yani için keselim o zaman, işte aynı mantığa geliyoruz yani. Bunu böyle otuz dolara, pardon bunu böyle komple altı parayı böyle set olarak yirmi beş dolara satacağımıza keselim bunu otuz dolara satalım. Ya böyle saçmalık olur mu? Değer biçerken bu nasıl bir değer biçme, nasıl bir değer belirleme, nasıl bir nadirlik belirleme bu? Olacak şey mi ya? Nasıl bir tuhaflık bu ya? Yani sinirlendiğim için biraz böyle bir celallenmiş anlattım ama yani anlatırken sinirlendim. Dostlar kusura bakmayın ya. Anlatırken sinirleniyorum ya. Yani vallahi elim ayağım titriyor, terliyorum yani. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz. Sorgulayın arkadaşlar, sorgulayın dostlar. Sorgulayın koleksiyonerler, sorgulayın. Sorgulayın.
Sorgulayın. Evet, videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Sinirlendiğim için başka bir şey de söylemek istemiyorum. Başka yorum da yapmayacağım. Şimdi oturup düşünün. Artık gerisini size bırakıyorum. Bu videoda şu an buna da ben herhangi bir değer biçmiyorum. Daha sonra bu paraları tek tek anlatırız. Tek tek değerlerini biçeriz. Setin değerini de söyleriz. Şu an daha da uzatıp buna devam etmeyeceğim yani. Ama beni izlemeye devam edin ki böyle tuhaflıkların farkına varın. Evet. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize keyifli koleksiyonlar diliyorum. Hepinize keyifli koleksiyonlar diliyorum. Çünkü çok zor. Keyifle koleksiyon yapmak zor. Zor. Ama umarım keyifle yapabiliriz hepimiz. Hepimiz keyifle yapabiliriz.